yetmiş iki yaşında bayan hastamızın işlemini tamamladık. Bize Antalya'dan gelen hastamızdı. Ayak damarlarına giden karın damarlarında darlık tespit edilmiş. Anjiyosunda böbrek damarlarından sonra ayağa doğru giden damarlarda darlıklara gördük. Özellikle tam çatal bölgesinde, ayaklara giden çatal bölgesinde yüzde doksan civarlarında darlığın olduğunu tespit ettik. Buraya hem kasıktan girdik hem de sol koldan girerek iki yoldan bu bölgeye ulaştık. Balonlarımızı konuşlandırdık ve beraber balonlarımızı kissing balon şeklinde açtık. Sonrasında akımın daha da güzelleştiğini gördük. Daha sonra buraya özellikle karın bölgesine graft stent konumlandırdık. Bakın nasıl kasıyor. O darlık bölgelerinde gerçekten bayağı bir açılmasına zorlandı. Kissing stent ile her iki bölgeyi de gayet güzel bir şekilde açtık. Başlangıç halimiz böyleyken açıldıktan sonra da gayet güzel bir şekilde başarılı açılma sağlanmış oldu.
elli sekiz yaşında tiroid hastası oldum. Bunu öğrendiğim andan itibaren zaten yürümemde bir zorluk oldu. Ameliyat oldum tabii tiroidlerim acilen. Bunu on iki senedir çekiyorum. Alt tarafta hiç şey yok, güç yok. üç adım yürüyorum, kalıyorum. beş adım yürüyorum, kalıyorum. Belki otuz kere tahlil oldum tabii ki de. beş on kere filmlerim çekildi, M R'larım çekildi. Buna rağmen görülememiş. Özel karın M R'ı çekilince çıktı bu. Yani buna çok hastaların dikkat etmesi lazım. Böyle ağlamak istiyorum on iki senelik çektiğime. Ama bugün çok rahatladım, çok iyiyim. Sonuç iyi oldu, çok sevinçliyim, mutluyum. <laughs>